Çok ayıp ediyorsunuz ha.
Aa, biz şimdi ne yaptık ki ablacığım?
Daha ne yapacaksınız ya? Resmen ötekileştiriyorsunuz, ezikliyorsunuz, dışlıyorsunuz beni.
Kızım, sen bir aynaya bak. Bak bakalım kim kime ezikliyor da ötekileştiriyor.
Vay be. Brütüslere bak hele.
Biz ne yaptık şimdi?
Daha ne yapacaksınız? Gelin lan masaya.
Asla.
Ya sen, ah sen. Ya sen?
Teyzeciğim tamam kızma ya. Bak gözümüzün alışması lazım, tamam mı? Yavaş yavaş olacak o da.
Nankörler, çirkinler, ezikler. Beni çekemiyorsunuz zavallılar, mahluklar, yaratıklar. Şu güzelliğimi, şu zevkimi, estetiğimi kıskanıyorsunuz. Kıskançlar!
Mehveş, ambulans çağır.
Ah ah, Kleopatram benim. Neler çektin zamanında kim bilir. Şimdi seni daha iyi anlıyorum.
Sen otur. Nereye açıyorsun öyle donla? Kapı mı açacaksın?
Sana da günaydın babacığım.
Ne donu ya? Şort o. Apache.
Aman be, sabah sabah.
Günaydın babacığım.
Ne oluyor lan?
Gelin bir saniye. İşte orada.
Oha, o ne lan? Uf! Meme.
Çıkarın paraları hadi hadi.
Ne yapıyorsun lan sen? Hoştu lan. Defolun gidin lan şerefsizler. Çık! Çık iblis! Yürü! Yürü lan! Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Görüyorsun değil mi? Yaratık muamelesi görüyorsun.
Hani alakası var anneciğim, anlayamadım şimdi. İnsanlar sadece çirkin şeyleri görmek için para vermezler. Her zaman güzel şeyleri, abideleri, anıtları, özel şeyleri görmek için para verirler. <clears throat>
Ben de o yüzden bakamıyorum baldız. Borçlu çıkmayayım diye, kusura bakma.
Ulan yemin ediyorum var ya, şu aileye inat gideceğim yarın kaşlarımı gerdireceğim böyle.
Hayır sakın.
Teyze yapamazsın ya.
Öyle bir yaparım ki görürsün. Para var kızım bende, para para.
Verin ulan paraları.
Ben de aynı şeyi sana söyleyecektim Aslan Kral.
Aa, vergi memuru.
Ta kendisi. Elimden kurtulabileceğini mi zannediyordun?
Yo, zannetmiyorum. Kurtulamam değil mi?
Maalesef. Şimdi üç gün içinde vergi cezanı ödedin ödedin.
Ödemezsem?
Ödemezsen bu sefer avukatlarla ve haciz memurlarıyla birlikte gelirim. Nasılsa yaşadığın yeri öğrendim.
E, e, ev benim üzerime değil yani, öyle de oluyor mu sanki?
Olur olur, hiç merak etme sen. Bir yolunu buluruz. İyi günler.
Etmem.
Yeter be anne ya! Benden başka uğraşacak kimse yok mu bu evde?
Beşer!
Beşer, koş, koş. Hadi çabuk, çabuk. Çabuk, çabuk çıkmam lazım. Beşer hadi, hadi. Yürü, yürü, yürü. Kapıya vur, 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 vur. Kubat, Kubat.
Evet, parmak uçlarımıza doğru uzanıyoruz. Yavaş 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 yavaş. Nefes aldık, yavaşça kalktık. Tekrar.
Anam çok zor.
Yavaş yavaş oturuyoruz.
Anam.
O ne be?
Nefes al.
Senin niye öyle eşek kadar ayakların var?
Seni daha iyi depebilmek için. <laughs>
<laughs> Çok esprilisin lan.
Şaka yaptım şaka. Ne büyük kız, kırk iki numara yakıştı.
Oha!
He.
Maşallah vallahi kalçaların da pek darmış yani. Çocuk falan doğuramazsın sen ha.
Kız o kadar da değil kız. Tövbe ayıp be.
Ay.
Ha? Pardon hocam. Eyvah.
Kim arıyor lan, kocan mı?
He kocam arıyor vallahi yandım.
Açma sakın açma, sürünsün böyle timsah gibi.
Neyi açmıyorsun ya? Vallahi kapıyı pencereyi hep kırar, evi ocağa döker.
Aman gerizekalı mısın nesin? Kırarsa kırsın sana ne?
Ne demek sana ne ya? Ev benim üstüme, benim başım belaya girer. Açayım bari de öyle şeyler yapmasın. Şurada kenarda kıyıda köşede konuşayım. Sizi de rahatsız etmeyeyim, sonra kaldığım yerden devam ederim.
Alo. Ne oldu Aslan abi? İyiyim iyiyim sağ ol. Tiyatrodayım. Ondan böyle sessiz konuşuyorum abi. Tiyatroda yüksek sesten konuşulmaz. Ayıp biliyorsun. He, Nihale yanımda yanımda. İstersen vereyim bir sesini duy. He tamam geldi. Al abi veriyorum ya. Nihale abin seni istiyor.
Alo abi nasılsın? <laughs> Kubat'tan tiyatroya geldik abi. He sabah tiyatrosu. Evet abi. Hayvan mı ne hayvanı? Ha yok yok rahatsız etmiyor. İstediği kadar kalabilir. Ha sesim biraz şey. Böyle soğuk içtim galiba ondan. Tamam abi görüşürüz. Ben veriyorum Kubat'ı. Hadi görüşürüz tamam. Tamam abiciğim.
He Aslan abi. Eşya mı ne eşyası abi? He.
Nefes aldık, parmak uçlarına tekrar uzandık. Aşağıda bekliyoruz, eller yerde.
Olur olur. Olur abi niye olmasın? beş yüz liranı alırım ama. Çok değil abi ancak ya. Mümkün değil kurtarmaz. Tamam tamam anlaştık. Anlaştık tamam. Anahtar posta kutusunun içinde. Alırsın oradan, yalnız içeriye girmişken parayı da bırak. Nihale'ye söylemek istediğim bir şey var mı abi? Yanımda istersen vereyim. Tamam aleykümselam. Hadi görüşürüz abiciğim. İyiyiz iyiyiz hiç merak etme. Ben şu an gayet iyiyim yani. Hadi eyvallah.
Şişt bana bak, bizim bu eşyaları evden çıkartıp buraya koymamız lazım ama kimseye çaktırmayacağız.
Kolay var abi. Gece herkes uyurken eşyaları biz çıkartırız.
E çok güzel diyorsun yavrum. Peki Asalet yirmi dört saat canlı yayında nasıl uyutacaksın onu?
Onun da kolayı var abi. Yayını keseriz.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi ben buraya kadar düşündüm ha. Gerisini de sen düşün. Bir zahmet kurban olduğum sana ya.
Oğlum düşünüyorsun, niye finalini getirmiyorsun lan?
Ha dur, aklıma yeni bir şey geldi. Ee, unuttum vallahi.
Beşer, zaten sıkıntıdayım. Sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim?
Ha dur, aklıma geldi abi. Dur dur. Ee, şey yapacağız. Ne yapıyorduk? Yine unuttum abi.
Selamun aleyküm, kolay gelsin, iyi geceler.
Buyurun.
Babacığım biz uyuyamıyoruz. Bize acilinden bir uyku ilacı yapman lazım. Çok acil.
O derece ya.
O derecesi merecesi yok şimdi ya. Delirmek üzereyiz. Uyku tutmuyor kardeşim. Anlatamıyoruz ki sana. Benini bırak. Çırak delirmek üzere yani. Çırak delir de görsün oğlum Ahmet abi.
Benim çok uykum var Eczacı abi.
Anladım, anladım. Sakin olun. Size en kuvvetli uyku ilacını vereceğim.
Baba bir tane yetmezsen elini boşa çıkarma. Doldur oradan, doldur, doldur. Böyle janjanlı bir şeyler yap, böyle karışık olsun, bocucun olsun, bocucun, tamam mı?
Ha bocucun, bocucun.
Tamam abartma oğlum, tımarhaneye gitmeyelim şimdi buradan, delirme, tamam sakin ol. Sen bunları yaz, sabah ben sana bir tavşan yollarım, hadi Allah'a emanet.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.